Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle-earth 2'de turnuvada birlikteyiz. Evet, bugünkü karşılaşmamız RedTaz vs DaryL olacak. Dizzy DaryL. Evet, kendileri arkadaşlar oyuna girdiler. Hep beraber girdik. Hazırlar mı? Hazır olmak üzerelermiş. Bekliyoruz. Kuralları ayarladık ve hazırlar. O zaman hemen go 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 diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi turnuvanın ilk ayaklarından bir maç olan RedTaz vs Dizzy DaryL maçı şimdi sizlerle arkadaşlar. YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar için de ufak bir hatırlatma. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beğeni de atarsanız o cabası tabii. Çok güzel olur yani. Evet, bakalım şimdi kimler oynayacak, kimler oynayacak bir bakalım. Haritanın alt tarafında DaryL var, Isengard'la. Ekonomi başlangıcı mı yaptı? Evet, ekonomi başlangıcı geldi. Haritanın üst tarafında RedTaz var. Ondan da bir ekonomi başlangıcı geliyor. Goblin oynayacak. Turnuva gelmiş. Üf demiş. Hem de ne üf yani. Abone değil misin? At emotları, at emotları. Hafif kasıyorsa bendendir büyük ihtimal ya. 3500 de veriyordum. Onu biraz düşürsem. Aslında kasmaması lazım. 7500 upload var. 3500 gayet normal yani. Ağla, ağla, ağla. <laughs> O ağla sanki okunmuyor gibi ya. Şeyde Discord'da güzel okunuyor da burada okunmuyor gibi ya. O sıkıntı. Evet, Goblinler görmüş olduğunuz gibi iki tane Goblin Cave ile başladı. Isengard 3 ekonomi binası. Ayrıyetten de Urpit yapıyor. Bakalım neler olacak. Telden okunuyor. O zaman telefondan izleyip <laughs> şey yapsınlar. Bundan sonra Zorbolter selam göndermek istiyorsan abone 3. kademe olan abonelikte Hi Cowboy ama şey emotumuz var yani, biliyorsun emot. Hi diye böyle 24 dolara olabiliyorsun. 3. farmı nereye at diye soruyorsun. Evet, güzel bir soru. Ben olsam buraya atardım ama o nereye atmış bakalım. Atmamış. O atmama kararı almış.
Biz maaşı dolarla almıyoruz Joe. O zaman 24 çarpı düz hesap 8 yapın. Ortaya çıkan şeyle artık 3. kademe aboneye olursunuz diye düşünüyorum. Evet. Isengard'dan ve Goblin'den kılıçlı birimler gelmiş. Nehri geçtiler. Birbirlerine saldırmaya gidiyorlar. 200 lira kim verecek Joe? Parası olan verir. Parası olmayan vermez. Evet. Isengard'ın ekonomi binası hasar almaya başladı. Oho, bu uruklar burada perişan olacakmış gibi bir his var. Niye diyeceksiniz? Çünkü önlü arkalı zehirlenecekler diyecektim ki aynen öyle. Arkadan bir Goblin birimi daha geliyor. Isengard için işler biraz kötü gibi ama defansif olarak da okçu birimi çıkarmış. Aynen, onun yerine bağış atarsan daha hoşuma gider Centurion. O zaman ünlem bağış diyoruz. Buy No Game'den alıyoruz. Evet, gelecek olan goblinleri püskürtmek amacıyla hem okçu hem de kurt binicilerini basacak. Isengard tarafı goblinlerde görmüş olduğunuz gibi örümceklerle hızlı hızlı ekonomi binalarını yok edecek. Hem bu örümcekler büyük ihtimal kurt binicilerini de rahat kesiyordur. Kim Isengard? Ayıp ayıp. Başta söyledim, beni dinlemiyorsunuz değil mi? Kim diyorsunuz ondan sonra? Tabii ki de Dizzy DaryL. Dizzy DaryL. Isengard. Isengard'ın işi zordur. Örümcekler de gelecek çünkü birazdan. Uruklar burada goblin kovalamaya başlamışlar. Goblincikleri kovalıyorlar. Evet, kurt binicileri gelmek üzere. Karşı taraftan da örümcek gelmek üzere. Dizzy DaryL. Aman Dizzy DaryL işte, uğraştırmayın beni. Adam bile o kadar beni yayında dinliyor. Dizzy DaryL, Dizzy DaryL diyorum. Bir kere ses çıkartmadı. Bütün ses sizden çıkıyor ya. Üf, zavallı goblinler pert oldu, ezildi ve ikinci goblin birimleri de pert olmak üzere. Kurtlar ezip geçiyor. Oha, içlerinden geçti. Evet. Örümcekler sahaya sürüldü fakat bakalım güzel kullanabilecek mi bu örümcekleri RedTaz? Eğer güzel kullanırsa çok büyük şeyler başarabilir. Oo, ezmek için oynayacak da ben olsam örümceklerle seri seri farmlarını yıkmaya çalışırdım. Zaten kılıçlı birimleri de çatır çatır kesiyor. Kurt binicilerini de ufak örümcekler çatır çatır kesiyor. Yani minik örümcekler bir de ucuz yani 200 yerine çıkıyor. Yani daha kullanışlılar bence. Yani ezmezdim de hızlı hızlı adamı kanser etmeye uğraşırdım herhalde. Ama işte o yüzden oyunu kazanamıyorum. Başkaları kazanıyor. Demek ki doğru hamle binayı yükseltip ezmek. <laughs> Doğru hamle oymuş demek ki. Ben o yüzden belki de kazanamıyorum. Evet. Yukarıdaki uruklar uyuyordu ama şimdi goblinleri dövmeye başladılar. Kurt binicilerine karşılık örümcekler bakalım iş yapacak mı? Yani küçük örümcek mantıklıydı değil mi bence de? Joe mouse'u tıklayarak kaydırma, hiçbir şey gözükmüyor. Tıklayarak minimap'ten. Böyle mi yap diyorsun? Böyle mi yap diyorsun? Sonra böyle mi yap diyorsun? Ama böyle yapmak daha güzel. Bak şiu, çiu, çiu. Görmüş olduğunuz gibi örümcekler burada bayağı bir hasar aldı. Öldüler. Kötü oldu bu. Yukarıdan Isengard birimleri Goblin'i... Aa, Goblin'in pek bir şey yok be. Buralar bomboş. Niye Goblin böyle yaptı? Goblin Shelob'a mı gidiyor? Ne yapıyor acaba? Hiçbir şey basmıyor. RedTaz. Kim kim? RedTaz vs Dizzy DaryL. Evet, örümcekler çıkmış ama burada onlar telef olacakmış gibi bir hissiyat var. Yani bakıyoruz. Ben keser zannettim. Kaçıyor. Evet, burada kurt mağarasını ele geçirdi Dizzy DaryL. Paralarını alacak şimdi. Haritadaki para hakimiyetini de şey yapmak istiyor. Ele geçirmek istiyor. Burada niye bunu böyle tutmuş onu anlamadım. Orayı görme amacıyla mı tutuyor? Oradan birim geçmesin diye mi tutuyor? Anlayamadım. Pikselleşiyor mouse'u kaydırınca kör oluyorum. O bağış at şey, aman bağış demişim pardon. O abone olmadığın için de büyük ihtimal. Abone olmayanlar da öyle gözüküyor. Evet. Isengard görmüş olduğunuz gibi troll mağarasında ele geçirmek üzere. Zavallı troll. Ne çektiğim vardı be. Bu sırada Goblin ne yapıyor? <laughs> Shelob gibi tek bir örümceği gezdiriyor. <laughs> Komik duruyor. <laughs> Sanki Shelob'un üstüne biri binmiş gibi. Yukarıda özellikle tutuyor sanki bunları. Ben anlamadım amacı ne. Ha bak, küçük örümceklerle atağa geçti sonunda. Güzel bir hamle. Goblin tarafından beğendiğim bir hamle oldu. Tamam. Güzel. Ekonomi binasını kaybetti de kurt binicilerine niye ezdirmedi? İlk başta onu anlamadım. Duruyordu yani. Kılıçla savaşıyorlardı ezmek yerine. Orada bir hata yaptı. Örümcekler görmüş olduğunuz gibi canlarını okuyor. Canlarına, ekonomi binalarının. Şimdi goblincikler de şunu yıkar aslında. Bunlar Warg'u oyalarsa, bu örümcekler Warg'ları oyalarsa bu bina gider. Ki oyaladılar. Ay, arkadan geldi ya. Arkadan gelmese var ya.
Gerçi yine alacaklar gibi orayı ama bakayım. Yok yok, ezilecekler, alamadılar. Sonunda o birlikleri biraz daha sağdan sağdan gizlice yanaştırmış. Lurtz da gelmiş Isengard tarafından. Isengard bakalım aşağıda haritanın alt bölgesinden girip RedTaz'e bakalım neler yapacak. Üstten de çaktırmadan sinsi sinsi geliyor yani, şu binayı yıkabilir de ha. Selamlar demiş Walking Alone. Selam, hoş geldin. Evet, ne atıyor buraya? Bir Goblin Cave daha attı. Goblinleri biraz daha fazla basayım. Spamleyeyim her tarafa dedi. Goblin yerine acaba bir iki örümcek yeri... Aa, orası gidecek demiştim ben size değil mi? Yukarıdan gizli gizli gelecek, en sonunda oraya alıp gidecek diye. Biliydim öyle olacağını, biliydim. Çaktırmadan çaktırmadan geliyordu çünkü. Karşıda cüce varsa Wormtongue basın demişler chatten. Bayağı bir galiba yavaşlatma veriyor. Oho. Bunlar hem parasını aldı hem de binaları paramparça ediyor. Troll'le savunmaya çalışacak RedTaz. Kurtlar da geldi. Aslında kaleye vurmak yerine yani onu diyecektim şimdi. Normal binalarına vursa daha iyiydi de. Şu örümcek yerini de kaybederse oyun GG olabilir. Ki kaybetmeyecek gibi duruyor şu anda. Bakalım bu aşağıda neler oluyor? Gizli bir şey var mı? Yok. Var, olursa gizli bir şey diye kule de dikmiş oraya. Evet. Isengard bayağı kalabalık. Goblin'den bir hero yok mu? Yok galiba. Şunlar ne? Yok. Troll gidici mi? Okçular trolle çalışıyor galiba. Bu okçular ezdirdi. Yazık oldu okçulara. Üf, troll elinin tersiyle kurt binicilerine bir vurdu ama öyle böyle değil. Isengard ordusu geri çekilmek zorunda. Kale, burada da şimdi aynı hamleyi şimdi kendisi yaptı. RedTaz yapıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Kaleye şey gücünü almış. Heal'lama gücünü almış. Yarım kalan birimlerini heal'layacak. Güzel. Dağıttı. Güzel. Bu oduncuları dağıtması güzel oldu. Ellerinde o sopalar var. Odunlarla vuruyorlar. Oha oha. El ettiniz binayı ama. Yuh yani. Oho, tek seferde de ezilmiyorlar ha. Bayağı iyilermiş bunlar. Biraz da buraya bakalım. Burada neler oluyor. Bak buradan bir şey çıkmaz. Burada da zaten bitti. Tekrar buraya dönebiliriz.
Isengard hem parayı aldı ağaçlardan hem de Goblin birimlerini rootladı. Yani ayaklarına artık 404 mü sürdü bilmiyorum orada. Root yediler. Kökledi hepsini. 1.09'da heal var mı? Beta ile gelmedi mi o? Yok, 1.09'da heal var. Hem power'larda var hem kaleden de böyle heal'layabiliyor. Kötülerde artık heal var yani. Evet, Isengard 3 koldan saldıracak. Aşağıdan, ortadan ve yukarıdan görmüş olduğunuz gibi mini haritadan gözüküyor şu anda. Burada neler oluyor? Goblinler. Evet. Buradan şey çıkmasın diye. Neydi onun adı? Korsanlar çıkmasın diye goblinler orayı alıyor. Ekonomi binalarına saldırıyor. Görmüş olduğunuz gibi karşılıklı yapıyorlar tabii bu işi. Ekonomiyi çökertmeye çalışıyorlar. Eğer bir ülkenin ekonomisi çökerse o ülke biter. O yüzden ekonomi çökmemeli, değil mi? Mesela kademe 3. Abonelik 200 lira olmamalı, değil mi? Yine bu chatte boş yapanlar olmuş. Ama siz görmüyorsunuz. Evet, Isengard tarafından Saruman gelmiş. Saruman geldi. Karşı tarafta bir hero göremiyorum. Gorkil bile gelmedi RedTaz'den. Niye öyle yaptı acaba? Goblinler orayı alır ya. Goblinler orayı alır da. Isengard yine yukarıdan yavaş yavaş geliyor. Bakalım ne olacak. Yani buraya, burada zaten buraya Isengard perişan etmiş ya. Watch out! Oduncular geliyor. Hangi taraftan geldi? Büyük ihtimal Red Taz'indir bunlar diye düşünüyorum. Yo. Darren'inmiş. Ne olmuş? Saruman çok OP. Of, asasıyla ne vurdu. Bakalım yukarıda bir şeyler oluyor. Isengard yine kalabalık burada. O goblinler yok olur. Aa, örümcekleri trole kaptırmış. O kötü oldu ya.
Dizzy DaryL için o şey, aman Dizzy DaryL demişim. RedTaz için o kötü oldu. Goblin orada örümceklerini fuzileyerek kaptırdı. Ama olsun. Şimdi burada da ekonomi binasını kaybediyor. Moraller sıfıra düşecek gibi birazdan. Çünkü bayağı fena gelmeye başladı yukarıdan Isengard. Rulers'a da yani level aldırmış. 6 olmuş. Hem para kazanıyor hem yakındaki birimleri armorluyor. DPS'ini arttırıyor. Ya maç galiba Dizi Daryl'in olacak gibi. Mostar BFM 3 çıksa keşke demiş. Keşke. Isengard son darbeyi de herhalde Saruman'la beraber gelip öyle atacakmış gibi düşünüyorum. Ki Saruman'ı zaten İsen Nehri'nin orada tutuyor. Nazguller İsen Nehri'ni geçmesin, Frodo'yu öldürmesinler diye İsen Nehri'nin başında bekliyoruz. Saruman ne iyi yürekliymişsin, ne iyi kalpliymişsin sen öyle. Evet, neyse de biz devam edelim. GG'sini verdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşılaşmanın ilk maçını Dizzy DaryL kazanıyor. Isengard'la 1-0 öne geçiyor. Best of 3'de 3 maçın birini aldı. Şimdi ikinciyi de alırsa üst tura çıkmış olacak. Berabere kalırlarsa son bir maça akıyor iş. Çat. Sen ne var da bizde yok mu dercesine attı RedTaz. Gitti gitti. Bir şey yiyorum yazdı ama anlayamadım. Herhalde ahtapotu bir şey yiyordu büyük ihtimal. Onu kastetmiştir. Elflerin buzlu oklarına karşı koyabilen bir şey var mı bu oyunda? O gümüş ok galiba, buz değil ya. Buzlu ok Angmar'da var çünkü. Ha, reply. Ulan ben tam geçiyordum. Tam geçiyordum, iyi hatırlattın. Neydi? RedTaz vs Darly 0-1 mi oluyor? Hemen ikinciyi kuralım. Foy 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 foy. Foy. Lan. Lan. Niye seçilmiyor? Evet, açtık slotumuzu. Hemen kendimiz observer yapalım. Kurallar belli. Evet. Dizzy DaryL de gelsin de bakalım. Seri olalım, 30 dakikayı geçmesin.
Onu şeye söyle. Neydi? Dizi DaryL'e söyle de o zaman. 2-0 hemen yapsın bitsin. Benden ne istiyorsun? Ha ha, adam çıktı mı? O zaman bu durumda yani ne olacak? Hadi siz söyleyin. Yani içine sıçtı gitti, affedersiniz yani şu anda. 30 dakika sonra devam ederiz de ben bunu neyle yapacağım? Koli bandıyla mı yapıştıracağım yayını? Ben de yok program. YouTube'a atacağız herhalde. Yani iki maçı yapıştıracak mıyım birbirine? Kesersin, yapacak bir şey yok. Neyle keseceğim? Makasla mı? En kötü atmam bu maçı YouTube'a, ne olacak? <laughs> RedTaz çıkıyor üst tura. Yani şu anda adam çıktı gitti. Şimdi sinirimi bozdu. Bence RedTaz kaybettiği halde üst tura çıkartmak lazım burada da, neyse. <laughs> Aynen öyle yaptı. O zaman ağla. Adam işim var. O zaman gelmeyecekti şimdi, tamam mı? Elensin bence. Yani şöyle bir şey olsa en azından. Tamam, ben bu YouTube için şu yayını sonlandırayım da ondan sonra konuşuruz. Yani 1-0 önde. Bari sonraki maçı 2-0 yapsa da ikinci maçı yayınlamam yani. Tek maçta oldu bittiye getiririm de. En azından öyle yaparız. Neyse, ben bundan çıkayım. Yani normalde RedTaz'ı tutuyorum ama yani <laughs> mecburen şey yapmak zorundayım şimdi. <sighs> Evet. Gönlümüz RedTaz'dan yanaydı ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar DZ DaryL maçı kazanmış oldu. YouTube'dan izleyen arkadaşlar için de ufak bir hatırlatma yapıp yayınımı sonlandırmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Ve bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.